Birdman veya Cahilliğin Umulmayan Erdemi. Alejandro Gonzalez Inarritu'nun iki bin on dört yapımı müthiş filmi. dört Oscar'lı film kariyerini yeniden canlandırmak için çabalayan bir aktörü konu ediniyor. Başrolde Michael Keaton var.
We are not dead.
Stop saying we! There is no we! I'm not fucking you! I'm Riggan fucking Thompson!
No, you're Birdman.
Ana karakterimiz Riggan Thompson kariyer zirvesini yıllar önce çektiği Birdman filmleriyle yakalamış ancak yaşlandıkça kariyeri çöküşe geçen bir aktördür. Eski popülerliğini yeniden kazanmak ve kendisini kanıtlamak için Broadway'de yazıp yönettiği ve başrolünü üstlendiği bir oyun sahnelemeye hazırlanmaktadır. İlk gösterime günler kala kameramız Riggan'ın peşine takılır ve biz tek plan izlenimli çekimlerle Riggan'ın bol çatışmalı iç dünyasıyla çevresindeki her biri ayrı sorunlu karakterler arasında dönüp dolaşırız.
This is Broadway, and I'm here finally. Now please, just do me a favor. I'm begging you, don't fuck it up.
Leslie, come here. Come here. Play with my balls.
Birdman geçtiğimiz on yılın en başarılı, en orijinal filmlerinden biri. Bizim buradan durup bakınca hiç kötü filmini göremediğimiz Inarritu, Birdman'le en iyi film, en iyi yönetmen ve en iyi orijinal senaryo Oscar'larını kazandı. Filmin diğer Oscar'ını da çılgın görüntü yönetmeni Emmanuel Lubezki aldı. Lubezki'nin iki bin on üç, on dört ve on beşte üst üste en iyi görüntü yönetmeni Oscar'ı aldığını da burada söylemek gerek. Sektörün Real Madrid'i mübarek. Hala Madrid.
Why do you act like a dick all the time? Do you just do it to antagonize people?
Maybe?
You really don't give a shit if people like you or not.
Not really.
Birdman'i bu kadar harika yapan bir diğer faktör de elbette oyuncular. Uzun, hatta upuzun sahneler yüzünden sayfalarca diyalog ezberleyen ve her adımı planlanan oyuncular olağanüstü performanslar sergiliyor. Başrolde belki de kariyerinin en iyi performansına imza atan Michael Keaton'a eşlik eden diğer yıldız isimlerse Edward Norton, Zach Galifianakis, Naomi Watts, Andrea Riseborough ve Emma Stone'un gözleri.
Things are happening in a place that you ignore. A place that, by the way, has already forgotten about you. I mean, who the fuck are you?
Modern başyapıtın tanımı Birdman. Yaratıcı, şaşırtıcı, eğlenceli. Şu yılda hala Birdman'i görmediyseniz listenizde ilk sıraya koymanızı, eğer izlediyseniz de mutlaka bu deneyimi tekrar yaşamanızı tavsiye ediyoruz. Emin olun ikinci izleyişte bir başka gidiyor. Ayrıca Michael Keaton'ın canlandırdığı karaktere çok benzer bir kariyere sahip olduğunu, Edward Norton'un da canlandırdığı aktöre benzer bir karaktere sahip olduğunu bilerek izlediğinizde film biraz daha eğlenceli hale geliyor. Birdman'i Amazon Prime Video ve BluTV'de izleyebilirsiniz. Süresi ise bir saat elli dokuz dakika. Şimdiden iyi seyirler.